Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Brave tarayıcısından bahsedeceğim. Brave son dönemlerde oldukça popüler tarayıcılardan bir tanesi. Özellikle ödül programıyla ve para kazanma özelliğiyle dikkatleri çekiyor. Edge gibi, Chrome gibi Chromium tabanlı bir tarayıcı ve gizlilik odaklı. Sizi internetteki reklamlardan, izleme çerezlerinden ve pek çok takip için kullanılan özellikten sizi koruyor. Peki Brave tarayıcısını nasıl ediniyorsunuz? Hemen bundan bahsedelim. Yapmanız gereken şey arkadaşlar Play Store'a girmek ve arama bölümüne Brave yazmak. Karşınıza zaten Brave gizli web tarayıcısı gelecek. Gizliliği merkezinde bulunduran bir tarayıcı ve bu sebepten internette reklamsız, gizli bir şekilde gezinmek için kullanabileceğiniz güzel bir tarayıcı. Gizlilik olayında arkadaşlar biraz daha bilgi vermek istiyorum. Gizlilik şu anlama gelmiyor. Brave üzerinden yaptığınız her işlem gizli kalır. Asla takip edilemezsiniz demek değil. Brave sizi farklı sitelerdeki reklamlarla, özellikle reklamlardan kaynaklanan izleme çerezlerinden koruyabiliyor. Brave'in pek çok özelliği var. Hemen şu özelliklerine bir bakalım. Bir kere Talk diye bir özelliği var arkadaşlar. Talk sayesinde Brave kullanan diğer kullanıcılarla video görüşmesi yapabiliyorsunuz. Sınırsız sayıda özel karşılıklı video görüşmesi yapabiliyorsunuz. Hoş bir özellik bu. Firewall ve V P N özelliği var arkadaşlar. Firewall ve V P N ile internette hızlı ve güvenli bir şekilde gezinebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. Mesela ben şu an Android cihaz kullanıyorum. Firewall V P N özelliği sadece iOS için geçerli. Yani iPhone ve iPad kullanıyorsanız bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda playlist özelliği var arkadaşlar. Playlist özelliği de yine iOS için geçerli ve yaptığı şey şu. Örneğin YouTube, Vimeo gibi sitelerdeki videoları arka arkaya koyup bir playlist oluşturabiliyorsunuz ve bu sayede hızlıca hoşlandığınız, dinlemek istediğiniz, izlemek istediğiniz videoları arka arkaya izleyebiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi iOS için geçerli bir özellik. Benim bu videoda temel alacağım konu Brave Rewards, yani Brave ödülleri. Bu sizin kripto para kazanmanızı sağlayan bir özellik arkadaşlar. Katılması ve para kazanması oldukça kolay. Burada hemen bir bilgi vermek istiyorum. Brave ödüllerine katıldığınızda B A T türünde bir kripto para kazanacaksınız. Brave tarayıcısı size reklam göstererek B A T türünden kripto para kazanmanızı sağlıyor. B A T şu anda bu videoyu çektiğimde sıfır nokta yedi dolar değerindeydi. O da yaklaşık on T L yapıyor.
Her reklam gösterildiğinde on lira kazanacaksınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çok küçük değerler kazanıyorsunuz. sıfır virgül sıfır sıfır dört lira gibi çok küçük değerler kazanıyorsunuz. Hemen şu ayarlar bölümüne bir bakalım arkadaşlar. Brave tarayıcısını yükledikten sonra Brave ödülleri bölümüne gidiyorsunuz ve buradaki reklamları açıyorsunuz arkadaşlar. Reklamları açık hale getirdiğinizde artık reklam programına, daha doğrusu ödül Brave ödülleri programına dahil olduğunuz demektir. Brave size bildirimlerle reklamlar gösterecek. Brave reklamları arkadaşlar size bildirim şeklinde gelecek ve hemen şurada gördüğünüz gibi ekranınızın üst bölümünde bildirim alanında yer alacak. Bu reklamlara tıklamanız gerekmiyor arkadaşlar. Bildirim size yollandığı zaman artık bunun ödülünü kazanmış oluyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar para kazanabileceksiniz. Detayları görüntüle dediğimde bakın burada bana bu ay otuz iki tane reklam gösterilmiş, sıfır nokta on iki U S D değerinde sıfır nokta yüz elli dokuz bat kazanmışım. Şurada bir ayar var arkadaşlar. Bu ayara dokunduğunuzda görüntülenen maksimum reklam sayısını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan saatte bir reklam, saatte beş reklam veya saatte en fazla on reklam seçeneği seçerek size reklam gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Burada bilmeniz gereken önemli bir konu var. Hemen şuna tıkladığınızda kazandığınız batları gösteriyor size. Fakat burada uzunca bir süre yeni yüklediğinizde yaklaşık bir ay süre sıfır göreceksiniz. Arkadaşlar burası şöyle çalışıyor. Burada görüyorsunuz tahmini diyor. Bu ayki mevcut kazançlar tahmini olarak sıfır virgül yüz elli dokuz bat. Bu benim şuradaki cüzdanım arkadaşlar yedi Şubat'ta yansıyacak. Brave orada biriken Tota-, toplam rakamı yedi Şubat'ta benim buradaki cüzdanıma göndermiş olacak. Ödemeler ayda bir defa yapılıyor ve kazandığınız batlar cüzdanınızda saklanıyor. Bilmeniz gereken önemli bir şey var. Buradaki ilk kullandığınız cüzdan lokal bir cüzdan arkadaşlar. Ayrıca harici bir cüzdana bunu transfer etmeniz gerekiyor. Brave uygulamasını kaldırdığınızda, telefonu sıfırladığınızda burada kazandığınız tüm bat cinsinden kripto paralar sıfırlanır, temizlenir. Bundan kurtulmak için yapmanız gereken şey şu: bir tane harici cüzdan oluşturmalısınız. Yine şurada cüzdan bölümünde arkadaşlar Brave'in sahip olduğu kripto portföyünüzü yönetebileceğiniz cüzdana ulaşabiliyorsunuz. Ethereum'unuz var, Bitcoin'iniz var. Bunları telefonunuzda saklamak istiyorsunuz. Lokal herhangi bir borsada saklamak istemiyorsanız Brave tarayıcısı üzerinde saklayabiliyorsunuz. Brave arkadaşlar gizlilik tabanlı ve ödül tabanlı bir tarayıcı. Oluşturduğunuz, daha doğrusu kazandığınız batları aylık olarak katkılar şeklinde sevdiğiniz web sitelerine yollayabiliyorsunuz. Oradaki içerik üreticilerine bahşiş olarak verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Aylık katkılar bölümüne girdiğiniz zaman şöyle bir seçenek göreceksiniz. Aylık katkınız henüz şu an hiç görünmüyor ama mesela ben bu ay on bat kazandım. Bu on batın bir batını uzmanim nokta net web sitesine gönderiyorum diyebiliyorsunuz. Bahşişler verebiliyorsunuz. Kazandığınız parayı, ödülleri bu şekilde dağıtabiliyorsunuz. Ayarlar bölümünde arkadaşlar Brave ödülleri ile ilgili bir ayarı göstereceğim size. Brave kullanımda olmadığında reklamları göster derseniz tarayıcı açık değilken de size reklam gösterilir ve para kazanmaya devam edebilirsiniz. Brave'in P C sürümü ile mobil sürümü arasında ciddi farklılıklar var arkadaşlar. P C sürümünde daha farklı özellikler de mevcut. Bununla ilgili ayrıca bir video çektim. Buradan ulaşabilirsiniz. Bilmeniz gereken önemli bir şey var arkadaşlar. Burada kazandığınız B A T tokenları telefonu sıfırlarsanız, Brave uygulamasını kaldırırsanız temizleniyor. Bundan kurtulmak için harici bir cüzdan kullanmanız lazım. Harici cüzdan dediğim nedir? Bakın burada cüzdanı doğrula'ya dokunduğunuzda karşınıza böyle bir şey gelecek. Bir Uphold denen web sitesi var. Uphold nokta com. Oraya gidip bir hesap açmanız gerekiyor. Tabii bunu yapabilmek için hesabınızda şu an on beş batınızın olması gerekiyor diye bir uyarı var. Fakat doğrudan tarayıcıyı açıp şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Uphold nokta com'a gidip buradan bir hesap oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Uphold nokta com'a girdiğinizde şuradan Sign up'a dokunup bilgilerinizi girip arkadaşlar bir cüzdan oluşturabiliyorsunuz. Burada bir Uphold hesabı oluşturuyorsunuz. Yine Uphold'la ilgili bilmeniz gereken bir şey var. Burası bir kripto para borsası ve burada kayıt için arkadaşlar kimlik bilgilerinizi göndermeniz gerekiyor. Buraya işte e-mail adresinizi yazıyorsunuz, bir parola belirliyorsunuz, ülkenizi seçiyorsunuz. İlerleyin, daha sonra ilerliyorsunuz. İlerledikten sonra sizden kimlik fotoğrafınızı istiyor ve bir tane selfie istiyor. Bütün kripto para borsalarında bu bilgiler alınır. Aklınızda olsun. Bir Uphold hesabı oluşturduktan sonra arkadaşlar cüzdanı doğrula deyip şuradan oturumu açmak için devam edin bölümüne dokunmalısınız ve buraya Uphold bilgilerinizi girmelisiniz. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmelisiniz. Bunu neden yapıyorsunuz? Bu harici bir cüzdan arkadaşlar. Daha doğrusu harici bir borsa. Biriktirdiğiniz tokenları o borsaya yollayıp oradan satıp dolara çevirebilirsiniz veya T L'ye çevirebilirsiniz. Daha sonra da o paraları kendi hesabınıza transfer edebilirsiniz. Aynı zamanda Uphold kullanarak burada kazandığınız tokenları telefonunuzun bozulması durumunda işte ya da Brave sıfırlamanız durumunda kaybetmezsiniz. Uphold üzerinde bunları saklayabilirsiniz. Buradaki cüzdan kavramı arkadaşlar önemli. Aklınızda olsun.
Brave ödüllerini kazanması ve arkadaşlar katılması son derece kolay. Şurada tekrar detayları ben size göstereyim. Ben örneğin kurduğumdan beri işte otuz iki reklam gösterilmiş bana ve şu anda sıfır nokta on iki U S D kazanmış durumdayım. on beş bat olduğunda bunun üzerine işlem yapabileceğim. İşte Uphold hesabına transfer edebilirim bunları. Orada daha sonradan satıp dolara çevirebilirim ve o doları ya da T L'yi kendi hesabınıza, burada kullandığınız bir banka hesabına gönderebilirsiniz. Ha, çok para kazandırmayacağını söyleyebilirim size. Fakat şöyle olabilir. Ayda belki bir faturanızı ödemeye yardımcı olacak bir para kazanırsınız. Bu anlamda Brave kullanabilirsiniz. P C ile ilgili videoda, yani P C için Brave tanıttığım videoyu arkadaşlar izlerseniz çok daha ayrıntılı ve farklı özellikleri Brave'e ait anlattığımı göreceksiniz. Bu sadece kısa bir mobil versiyon tanıtımı oldu. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.